Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile daha bir aradayız. Bugünkü konumuz Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Şimdi Ümit Özdağ sosyal medyalarda yaptığı açıklamalarda sürekli mülteci, mülteci, mülteci sorununu dile getiriyor.
Adam geçici diye geldi, ben kalıyorum. Yok ya. Türkiye dünyanın Luna Parkı mı? Burası Türklerin vatanı. Biz de vatanımızı kimseyle paylaşmak istemiyoruz. Yok, kimse bizden bunu isteyemez. Biz ırkçı falan filan değiliz. Biz sadece akıllıyız. Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyenler vatan hainidir.
Evet, mülteci Türkiye'de bir sorun mu? Başlı başına bir sorun. Bu ülkede sağcı solcu oldu, Sünni Alevi oldu, Kürt Türk oldu. Şimdi en büyük nur topu gibi elimizde mülteci sorunumuz var. Bunda hemfikiriz. Ama şimdi soruyorum. Sayın Ümit Özdağ ASAM'ın başındayken, ASAM dediğimiz Avrasya Stratejik Araştırma Merkezi'nin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında senin tarafından kurulduğunu her yerde belli, herkes de biliyor. Bu düşünce kuruluşunun başındayken yurt dışında katıldığın programda neyi savunduğunu da biliyoruz. Senin milletvekilliği yaptığın dönemlerde dağda ölen çakala, dağda ölen ite köpeğe sen bu ülkenin evlatları değil mi diye açıklama yapacak kadar aciz bir adamsın. Sonradan çıkmışsın, ben milliyetçiyim, milliyetçiyim diye geziniyorsun. Her ülkücü işaretini yapan ülkücü olsaydı, her solcuyum diyen solcu olsaydı, her başı secdeye giden sağcı olsaydı vay halimize bizim. Bunların ayrımını biz insanlara anlatacağız. Kimin ne olduğunu da göstereceğiz insanlara. Çıkıyorsun, Suriyeli gidecek, evet gidecek, evet gönderilecek. Onların şimdiye kadar gelmesi de başlı başına hataydı. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bunu yapabilecek kişi sen değilsin. Sen hiçbir zamanda olmadın. Sayın Ümit Özdağ, siz daha bir siyasi parti lideriyim diye ortalıklarda gezerken siz Cumhurbaşkanı adaylığınızı bile açıklayamayan, başkalarını aday göstermeye çalışan, başkaları üzerinden prim yapmaya çalışan birisiniz. Siz Türkiye'de siyaset değil, siz sadece siyasetçilik oynuyorsunuz. Siz siyaseti bırak, kenarınıza çekilin, sadece alttan gelen gençleri destekleyin. Yoksa siz ve sizin gibilerin düşünceleri bu ülkeyi, bu ülkedeki vatanseverleri, bu ülkedeki hakikaten milliyetçileri, bu ülkedeki hakikaten solcuları, bu ülkedeki hakikaten sağcıları siz birbirine kırdıracaksınız.